Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağız. Hemen o zaman çekilişlerimi göstereyim. Şuradan. Evet. İlk olarak arkadaşlar solar köpek. Bu çekilişte şu anda ismini değiştirmek istemiyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sonrasında buz dalmaçyalı. Sonra korgi köpeği arkadaşlar bu. Sonrasında iki ayaklı ay kaplanı. Bir saniye değil. Bu arada 30 abone olunca bunları açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden 30 abone olmamız lazım. Sonrasında iki ayaklı ay kaplanı, iki ayaklı kurbağa, binek. Ama binek değil işte, bebek. Sonrasında peri kedi. Bakın. Bu kırmızı başlıklı tilki. Bunlar yılan. Nilüfer yılanı. Bakın bu. Korkusuz. Sonrasında bahçe cücesi sizler için çekiliş için arkadaşlar. Kaç tane var sayıyorum yani kaç kişilik çekiliş yapacağım. Solar köpek 2, 3, 4, 5. Ben bu arada işaretliyorum, onlardan da bakabilirsiniz. 6, 7, 8, 9. Hadi bir tane daha koyalım. 9 oldu şu anda. 9. Hadi çelik gerganı da yapıyorum. 10 kişilik bir çekiliş arkadaşlar. Yapmanız gerekenleri söylüyorum. Yapmanız gerekenler bu videoya beğeni atmanız, kanalıma abone olmanız ve yorumlara katıldım. Sonrasında katıldım yazacaksınız ve yanına hangi sağlık dosyası istediğini yazacaksınız, istediğinizi. İşte o şekilde. Ben de sonra ben kazandım deyince aldım, kabul ettim. Çok abarttım. Neyse, bir de beni yorumdan takip etmeniz lazım arkadaşlar. Yun hesabım Suda PKX 6822. Buradan da şey yapmanız lazım ve birkaç tanesine bu şekilde beğeni atmanız lazım. Bu şekilde beğenileri atabilirsiniz arkadaşlar. Yani yönüden birkaç tanesini beğenip de şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi katıldım, aldım, kabul ettim yazarsanız çok sevinirim. Bir de hangi sağlık dosyasını yazın. Ben kazandım deyince numaranızı ve isminizi yazabilirsiniz. Şimdi yazarsanız herkes belki sizlerin yapmanıza izin vermeyebilir. O zaman bu videom bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ederim benim bu videomu izlediğiniz için. Dediğim gibi 30 abone olunca açıklayacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.